Dünyada sorumluluğunun ve bilincinin farkında olan bir Müslüman her fırsatı kullanmalıdır, her fırsattan istifade etmelidir. Ve bu anlamda görüş farklılıklarını ve görüşlerini yansıtmaları için şehirlerinde ve tarihte isimleri geçen şahsiyetlerin isimlerini yaymak için onların isimlerini caddelere, sokaklara, camilere verebilir ve bu anlamda da bu şahsiyetleri yaşatabilir. Ve tarihte ismi geçen kahramanları, cesurları ve din yolunda fedakarlık eden Hasan, Hüseyin, Abbas, Ali Ekber, Kasım, Hür, Ammar ve Yasir gibi cesaret timsallerini, fedakarlık gösteren bu şahsiyetlerin isimlerini vererek onların din yolunda cihat ettiğini, fedakarlık gösterdiğini insanlara yayabilir ve toplumlara veya diğer dinlere de bunları anlatabilmesi mümkündür. Ve bunun yanında Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed salavatullah ve selamuhu aleyhin isimlerini çocuklarına vermeleri veya caddelere, sokaklara bu isimleri vermenin bu gibi şahsiyetlerin, peygamberlerin Allah'a kulluk yolunda çalıştıklarını, Allah'ın kurallarına uyduklarını, Allah'ın dinini insanlara anlattıklarını da insanlara yansıtabilirler ve peygamberlerin de isimleriyle beraber İslam dininde insanlara yayıp onlara öğretebilirler. Çocuğa isim vermek ne kadar önemliyse de tarihte ismi geçen şahsiyetlerin de isimlerini canlı tutmak bir o kadar önemlidir. Çünkü her insan ismiyle tanınır. Bir insana Muaviye ismi vermek o insanın zalim bir insan olduğunu gösterir. Bir insana Yezid ismini vermek o insanın haram işlerle uğraştığını gösterir. Günahkar biri olduğunu gösterir. Evet, belki o isimdeki şahıs bu günahları etmeyecektir ama o isim onu o yapılan amellerin etkisi altında bırakacaktır. O yüzden hiçbir kimse çocuğuna kötü bir isim vermeyi düşünmez. Çünkü verilen o kötü ismin o çocuğa bir zulüm olduğunu düşünür ve bunun farkındadır. Tarihte ismi geçen mücadeleci insanlar vardır. Emirül Muminin İmam Ali Aleyhisselam gibi birçok savaşı kazandığından dolayı cesaretin timsali olarak bilinir ve tüm savaşların kazananı olarak bilinir. Hakkın ve adaleti savunan bir kişi olarak bilinir. Zulmün ve zorbalığın ve haksızlığın karşısında duran bir kişilik olduğu bilinir. Bu yüzden dolayı insan çocuğuna bile isim verirken Doğru bir isim vermelidir. Sevdiği ismi vermelidir. İslam yolunda mücadeleci davranan, mücadele gösteren, fedakarlık gösteren isimleri vermelidir. Ve diğer bir yandan Ebu Zer, Salman, Miktat ve Ammar Yasir gibi şahsiyetlerin mücadeleci ve fedakarlık gösteren insanların isimlerini vererek de Şiiliği de insanlara anlatabilir. Çünkü Ammar, Yasir ve Salman gibi şahsiyetler Peygamberin ve İmam Ali Aleyhisselam'ın has Şiilerindendi, has taraftarlarındandı. Bundan dolayı da bu isimleri de çocuklarına vererek veyahut caddelerine, sokaklarına veya bir camiye, bir yere, bir iş yerine vermesi, onun bu insanların Allah yolunda, peygamber yolunda, din yolunda ve Ehl-i Beyt imamları yolunda fedakarlık gösterdiğinin bir timsalidir, bir misalidir. Ondan dolayı da Şiiliği de apaçık bir şekilde yaymak için bu isimleri de kullanabilir ve bu fırsatları da elden kaçırmamalıdır.